Bundan aşağı yukarı dört ay evvel yirmi beş Aralık iki bin yirmi tarihinde bu mecliste, bu kürsüde Libya'da tutuklu bulunan vatandaşlarımızın sesi olmaya çalıştı. Bunlardan dört tanesi on dört aydır tutuklu, beş tanesi iki buçuk senedir tutuklu. Ve siz bu aramda kaç tane Ramazan, kaç tane bayram geçtiğini hatırlayın veya sayın. Şimdi Ramazan'ın bitmesine on beş gün kaldı. Bu arkadaşlar hala tutuklu. İnşallah bayramda evlerinde olacaklardır diye düşünüyorum. Ama iktidarın bunun ne kadar takip ettiği konusunda bilmiyorum. İktidarın geçmişte bir bahanesi vardı. Bahanesi de şuydu: biz Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni tanıyoruz. Bu arkadaşlar Sirte'de, bizim onlarla muhatap olacak kimsemiz yok diye bir kaçamak imkanınız vardı. Bu kaçamak imkanınız üç aydır yok. Çünkü Ulusal Mutabakat Hükümeti gitti, onun yerine bir Ulusal Birlik Hükümeti geldi. Ve onun başbakanıyla da gayet iyi ilişkiler içinde olduğunuzu biliyorum. O zaman soruyorum, niye bu arkadaşlarımız hala tutuklu?